Bu işte iş var dedik. Yeni bir bölümle beraber sizin karşınızdayız. Bu sefer konuğum Muammer Çiçek. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni çok bekledik.
Teşekkür ederim.
Tüm Türkiye'yi bir sloganla beraber doyurdun. Dedin ki ya bu adam daha ne yapsın dedin.
Daha ne yapsın? Aynen de öyle.
Bazen konuk olarak bize kendi aramızda ekip olarak da konuşuyoruz. Tabii bazı, bazı arkadaşlarımız dışarıdan geliyor. Tabii marka ciddi bir yerde ama sloganı söylediğim zaman herkes hatırlıyor.
Evet. Herkes hatırlıyor.
Harika bir imza yarattı. Nasılsın abi? Keyfin nasıl?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Hayırlı olsun yeni kanalınız.
Çok teşekkür ederim.
Ee, umarım ve biliyorum ki çok kısa sürede pik noktalara ulaşacağız inşallah.
Sizin gibi değerli konuklarla
Sizin imzanızın olduğu hiçbir işin ben başarısız olduğunu görmedim.
teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Çok sağ ol abi. Çok mutluyuz seninle beraber burada olmaktan.
Ben de öyle, sağ olun.
Şimdi Köfteci Emir'i, Emir Burgerleri biliyoruz. Sloganı çok çok iyi biliyoruz. Artık sürekli hatta taklitler de falan bu ara <laughs> baya baya fazla.
Bayağı fazla. Bayağı bayağı fazla.
Benim sorularım biraz şöyle olacak. Biz bu kanal formatında genelde işletmenin dijital süreç haricinde sahada bir işletme kurmaya karar verdiğinde o zorluklar, o engeller, işte dönüm noktaları dediğimiz hataları konuşacağımız bir içeriğimiz var.
Hı hı. Evet.
Ama biraz da olsa dijitale seninle beraber değinmek istiyorum. Çünkü e, anladığım kadarıyla bu işleri yapabilmek için de yani ben seni çok önceden beri tanıyorum.
Evet.
İstesen çok büyük prodüksiyon ajanslarıyla beraber çok güzel işler yapabilirsin. Ama bir yoğurt yiyişin var senin. O sloganındaki fikir gibi e, aynı zamanda içeriklerinde de düşünülmüş, uğraş, emek verilmiş ve karşılığını da bunu çoğu yapan çok firma da var karşılığını göremeyen ama burada da bir başarı hikayesi var.
Evet, evet.
O yüzden e, ben şunu sormak istiyorum ilk başta. E, sosyal medya tarafında bir şeyler yapmaya nasıl karar verdin?
Sosyal medya tarafında bir şeyler yapmaya şöyle, e, en baştaki zorlukları anlatayım istersen, oradan başlayalım.
Tabii.
Şimdi Köfteci Emir, Emir Burger bizim için hep bir hayal ürünüydü. Yani ben her ne kadar kamera önünde ben olsam da aslında kameranın arkasında bizim gizli bir kahramanımız var. Bir büyük olan abimin hayaliydi. Hep bunu dile getirirdi, konuşurdu, böyle yapalım. E, hep iyi bir köfte yaptığını düşünürdü. Hakikaten de iyi bir usta, iyi bir el lezzeti var. Bunu halka ulaştırmanın yollarını arıyordu. Bir gün böyle e, oturmuş sohbet ederken bunu açtı bana. E, o gün karar verdik. E, abimin hayalini gördüm, isteğini gördüm, heyecanını gördüm. Hadi abi dedim, beraber başlayalım biz bu işe. E, başlangıcımız tam da böyle oldu. Bir sohbet esnasında abimin hayallerini gerçekleştirmek için yola çıktık.
E, geldiğimiz noktada e, keşke daha erken baş, başlasaymışız dediğimiz e, yerdeyiz. E, hayal olarak hayalini kurdu. yirmi yirmi beş yıllık bir tecrübeyle geliyor. Hayalini kurdu. Bunu bana anlattı. E, ben biraz daha işin dediğim gibi şov kısmını, işletme kısmını üstlendim. İmalat kısmını kendisi yapınca da lezzetli bir ürün, kaliteli bir ürün, uygun bir fiyata halka sunduğunuz zaman da e, bunun tutmaması için, başarılı olmaması için hiçbir neden yoktu.
Yüzde yüz. Peki bu süreçte kendine sektöründe düşmanlar edinmedin mi? Çünkü ortada bir ürün var. Ürün güzel, lezzetli bir ürün.
Evet.
İnsanlar çok memnun ama fiyat konusunda inanılmaz rekabetten uzak. Yani rakipleri devre dışı bırakan bir politikayla ilerleyen bir süreç var.
Kesinlikle.
Ee, ama ürünler de çok lezzetli. Bunu nasıl sağladınız?
Şöyle, tam da dediğiniz gibi rekabetin dışında bir fiyatla çıktık piyasaya. Hakikaten e, en büyük, e, şöyle söyleyeyim, düşmanlığı diyeyim, sektördeki temsilcilerden aldık. Ya siz neden bu kadar uygun ürün veriyorsunuz? Neden bu kadar uyguna satıyorsunuz? E, piyasayı bu kadar düşürmenin ne anlamı var? Ama ben hep şuna inanıyorum. E, insanların mutlu olduğu, e, canını acıtmadığı, hele ki son zamanlarda yemek artık Türkiye'de ciddi ciddi bir maliyet haline geldi. İnsanların bütçesini etkileyen bir maliyet haline geldi. Biz kurulduğumuz günden beri bu misyonla hareket ediyoruz. Gelsin kardeşim müşterimiz yemeğini yesin, hesabını ödesin ama o hesap can yakmasın. Ve e, eve döndüğünde tekrardan ben Köfteci Emir'e bir daha gitmeliyim desin. Anlatabiliyor muyum? Tamamen bu misyonla hareket ettik. Dolayısıyla böyle hareket edince de sektör temsilcilerinden e, acayip yaptırımlar yedik. Yıldık mı? Yılmadık. Çünkü biz doğru bir iş yaptığımızı biliyorduk, başaracağımızı biliyorduk. En nihayetinde de öyle oldu. E, gelinen noktada e, bize bu yaptırımı uygulamaya çalışan birçok firma piyasadan silindi. Ama çok şükür biz Köfteci Emir, Emir Burger olarak dimdik devam ediyoruz, edeceğiz de.
Şimdi e, aslında fiyatın uygun olmasının da bazı dezavantajları da var.
Muhakkak.
Çünkü evet, toplumun bir kitlesi e, buna çok önem veriyor ama diğer kitle de ya hayır oraya gitme. Yani o ne yediğin belli değil diyor.
Ne diyeyim belli değil.
Ama gerçekten kaliteliyi uzun bir süreler boyunca, yani açtığından beri uygun bir fiyatla e, halka da yedirdiğin için biz de teşekkür ederiz.
Aynen.
Çok memnunuz.
Rica, rica ederiz.
Dükkanın önünden, bazen işletmelerin önünden geçtiğimizde lüks arabaları da orada görüyoruz. Ya herkesin burada bir rol modeli olmuşsun.
Kesinlikle.
Sosyal medyanın da abisi olmuşsun. Ee, biz de çok seve seve takip ediyoruz bu süreci.
Teşekkür ederim. Ya ben de buradan hani bize e, ilgiyi gösteren, teveccüh gösteren tüm müşterilerimize, dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten bizi yalnız bırakmadılar.
Hiç zorluk yaşamadın mı?
Çok. Aşırı derecede. Yani şöyle, e, örneğin ben <clears throat> esasen bu benim mesleğim değil.
Ben mali müşavirim. Mali müşavir olduğum gün işi bıraktım. Abimin hayallerinin peşine düştük beraber. Beraberce düştük. Ee, şimdi her sektörün, her iş dalının kendi içinde normları var. Bunları biliyor olmanız lazım. Daha doğrusu bunları bildiğinizde işleyiş daha basit bir hale geliyor. Biz bunları tecrübe ede ede kazandık. Yaşayarak öğrendik. Ee, zorluklarını görerek öğrendik. Ee, çok mu zorlandık? Evet, çok zorlandık. Ee, örneğin yani benim bir masaya gidiş şeklim bile e, bilmiyordum işin açıkçası. Masaya nasıl gidilir? Yani ne denilir, ne konuşulur bilmiyordum. Bunları yaşaya yaşaya öğrendik. Ee, o zorluklarla beraber çok da daha sonra keyifli bir yolculuk başladı. Yani şimdi bazen düşünüyorum da o zorluk olmalıydı ki e, bugünkü e, başarı gelebilsin.
yüzde yüz hak veriyorum. Ee, peki bu kriz anlarında yaşadığın krizleri çözümünü nerede aradın? Nasıl çözdün bu sorunları?
Şöyle, e, şöyle yani e, her zaman bir B planınızın olması lazım.
Zamanla mı çözüldü her şey?
Hatta bizde B, C, D planları diye gider. Yani hani e, bugün bir olumsuzluk yaşadık diye oturup karalar bağlamadık. Yani ne yapacağız diye e, karalar bağlamadık. Hemen bir çözüme odaklandık. Evet, böyle bir olumsuzluk yaşandı. Biz bunu buradan nasıl çevirebiliriz? Örneğin yakın zamanda ülkemizin yaşadığı pandemi, tüm dünyanın yaşadığı pandemi mesela. E, büyük bir zorluktu. Silinen işletmeler oldu, kapatan işletmeler oldu, kapatan işletmeci arkadaşlarımız oldu. Ama biz orada e, o günkü şartlara göre, o günkü e, duruma göre nasıl hareket edilir düşündük. Ona göre hemen bir konsept değişikliği, ona göre hemen bir misyon değişikliği e, ve biz bu süreçten güçlenerek çıktık. Yani pandemi sürecinden güçlenerek çıkan nadir işletmelerden biri desem yeridir.
Pandemiyle beraber büyüyen.
Tabii, kesinlikle. Pandemiyle beraber büyüyen.
Peki sosyal medyaya nasıl bir başlangıcınız oldu? Yani sosyal medyaya nasıl başlama kararı aldın?
Evet.
Bu süreci nasıl yönettin? E, bu noktalara gelebileceğini düşünebiliyor muydun?
Buradan pişirilip şuraya gönderdiğiniz zaman, A noktasına gönderdiğiniz zaman ister istemez bir soğukluk, bir ette çekilme söz konusu oluyor. Buradaki lezzeti veremeyebilirsiniz. Ben bu yüzden hep insanlar bizim restoranımıza gelsin derdim. O yüzden paket servisini hiçbir zaman düşünmedim. Ama pandemi bizi öyle bir noktaya getirdi ki mecburen paket servisi yapmak durumundaydık. İşte şerdeki hayır da burada çıktı. Biz burada sosyal medyayla tanıştık. Çünkü hiçbir reklamımız yoktu. Ne yapacağımıza dair bir fikrimiz de yoktu. Ee, burada destek aldığım, her zaman da yanımda olan, e, ismini de zikredeceğim Güray Serttaş. E, kardeşimle beraber o gün oturup bu pandemi sürecinde ne yapılır, ne yapmalıyızı tartıştık. Sosyal medyayla da tanışmamız tam doğru oldu. Benim için hep derim şerdeki hayır buydu.
Ve biz sosyal medyayla beraber pandemi sürecini o kadar güzel yönettik ki pandemi bittiğinde Köfteci Emir artık bilinen bir markaydı. Herkesin pandemi bitsin de restorana gidip şu adamla bir tanışalım, şu adamın bir yemeğini yiyelim dediği bir markaydı.
Evet. Kişisel Instagram hesabı da kullanmamandan dolayı kitlenin de bir, bir kısmı seni Emir diye de biliyor.
Evet. Emir diye biliyorlar, evet.
Köfteci Emir ismi nereden geliyor abi?
Köfteci Emir, Emir aslında benim oğlum. E, ellerinizden öper. Biz Emir'i kurduğumuzda, Emirleri kurduğumuzda Emir iki yaşındaydı. E, daha yeni yeni bebeğin böyle konuşmaya, yürümeye başladı. Tam dönemleriydi. E, amcaları çok sever, aşırı düşkünler Emir'e. İsim düşünürken e, amcamız Emir olsun dedi. Emir bize e, uğurlu gelir, şansıyla gelir diye düşündük. Emir koyduk. Yani ismimiz buradan geldi. E, iyi ki de öyle olmuş.
Kesinlikle çok da güzel olmuş. Çok da böyle ilk başta genelde bir marka oluşurken isimle beraber oluşan markaların da bazı riskleri vardır.
Teşekkür ederim. Evet.
İnsanlar daha çok unicorn isimler tercih edebiliyor.
Aynen öyle.
Ama işte iyi bir operasyon olunca arka tarafta bunun da sosyal medyaya yansıdığı zaman marka çok güzel yerlere gelebiliyor.
Kesinlikle.
Ee, ben şunu sormak istiyorum sana. Bu süreçle beraber işte başladığında tabii ki de bazı engellerle karşılaştın ve bu engellerin çözümüyle ilgili bize tüyolar verdin. Bu sektöre yeni başlamak isteyen kişilere nasıl tavsiyelerde bulunursun?
Şöyle bugün <clears throat> mesela sıfırdan başlayacak olsak hani ne yapardım? Muhakkak ki çok zorlanacaklardır. Yani yeni başlayan arkadaşlar için konuşayım. Çok çok zorlanacaklardır. Çok olumsuzluklar yaşayacaklardır. Ama ben denemeden hiçbir zaman vazgeçmedim. Evet, bugün yaptığınız işte başarısız olabilirsiniz ama e, sürekli başarısız olacağınız anlamına gelmiyor bu. İnandığım, hayalini kurduğum hayalimin peşinden gittim. Sürekli de denedim. E, olumsuzluk oldu mu? Haddinden fazla oldu. Zorluk oldu mu? Haddinden fazla oldu ama ben yapabileceğimi biliyordum. Kendime inanıyordum. E, ürettiğimiz ürüne inanıyordum. Lezzetine inanıyordum ve ben e, mutlaka markamı kendimle beraber bir yere getireceğimi e, düşünüyordum. İnanmışlık vardı. Hiçbir zaman da vazgeçmedim. E, vazgeçmeyeceğim de. Halen yürümemiz gereken uzun bir yol olduğunu düşünüyorum. Yeni başlayan arkadaşlar da asla vazgeçmeyin derim.
Aldık biz bunu da.
Kesinlikle.
Peki Köfteci Emirleri ve Emir Burger'i ileride nerelerde görmeyi planlıyoruz? Bize nerelerde göreceğiz markayı?
İleride, şimdi ben ilk başlarken e, hatta ilk videolarımda şunu söylemiştim. Arkadaşlar ilkini açtık, geriye yüz doksan dokuz şube kaldı. Hedefim iki yüzüncü şubeydi. Ee, bazen olay maddiyattan öteye başarmanın vermiş olduğu bir haz, e, Bir mutluluk. Ben bunu yaşıyorum. Bunu yaşamak istiyorum. Yeni bir fabrika kurduk. Yeni bir oluşum içerisindeyiz. İnşallah yavaş yavaş onunla beraber tüm Türkiye'de emirleri göreceğiz. Dediğim gibi iki yüzüncü şube benim için pik noktasıdır. Benden buraya kadar diyeceğim noktadır.
Noktadır. İnşallah çok daha güzel yerlere de ben geleceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Bu arada e, bu bilinçli, yani daha önceden planladığım bir soru değildi.
İnşallah.
Sen yüz doksan dokuz gelince ben de e, seni konuk almadan önce Instagram'ını daha da detaylı bakıp yorumlarını falan inceledim.
Hı hı. Evet, evet.
Orada küsuratlı fiyat politikalarıyla alakalı insanların hep böyle <laughs> mizah olarak yapmış olduğu bazı paylaşımlar var.
Evet. Çok.
Şimdi yüz doksan dokuz dedin. Bunun teknik olarak bir sırrı var mı?
Ee, şöyle, şimdi reklam ya çok iyi olursa akılda kalır, ya çok kötü olursa akılda kalır. Yani sıradan bir reklam yapıyorsanız tutma ihtimali bana göre zayıftır. Rakamlar da öyle. Yani sinir bozucu bir rakam. Yani yüz doksan dokuz nedir? Hani iki yüz doksan dokuz nedir? Ya üç yüz diyemiyor musun sen bunu?
Evet.
Derim.
Evet.
Zaten sen o bir lirayı almayacaksın. Ben de bunu biliyorum.
Evet. En çok şeye gülmüştüm. Tamamlayıcı sigortası olanlar on beş T L karşılığında gidip köftesini yiyebilir demiş.
Çok iyiydi ama ya.
Çok güzeldi.
Yani bu e, <clears throat> e, salgın zamanında şey yaptık. E, orada bir e, abimize serum taktık. Serumun içine de köfteyi koyuyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani ne olursa olsun bu köftesi iyileştirir mesajı vermeye çalıştık.
Evet.
E, orada da o yorumlar çok hoşuma gitti. Çok böyle bazen e, demoralize olduğumda açıp onları okuyorum. Kendime getiriyor beni.
Evet. Ama senin de zaten e, kitlene hitap ediş şeklinde çok fazla bir sempatikle, sempatiklik de içerdiğinden dolayı o yüzden insanlar da zaten e, yorumları da hep mizahi bir şekilde gerçekleştirip belli ki sayfada eğleniyorlar.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Zaten eğlenmeyeceği bir sayfada büyümüyor.
Takip edilmez.
O yüzden e, o taraftaki tutum da çok güzel.
Aynen öyle.
Ben e, sana son sorumu soracağım. Diyeceğim ki geçmişe dönsen Köfteci Emirlere, Emir Burger'in kurulum süreçlerine, ya işte bu zamana gittiğimde e, bu hatayı bir daha yapmazdım diyebileceğim bir durum var mı?
Hı hı. Evet.
En büyük hatan ne oldu?
Evet. Şöyle hani öyle e, geri dönersem şu hatayı yapmam dediğim bir hata yok ama e, sıfırdan başlarsam daha fazla risk alırdım. Biraz temkinli davrandığımı düşünüyorum. Temkinli yol almak istiyordum. E, herhalde karakteristik özelliğim desem yeridir. Ama daha fazla risk alır, e, daha fazla olmam gereken yerlerde olurdum. En büyük pişmanlığım budur benim.
Ama bunun da kattığı belli ki bazı tecrübeler de olmuş. İnşallah bu iki yüz şubeye giden yolda onların dinamik etkilerini kullanacağız.
Muhakkak, kesin. İnşallah.
Abi teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
İyi ki katıldın, iyi ki buradasın. Çok mutlu olduk.
İyi ki varsınız. Ben teşekkür ediyorum. Beni e, stüdyonuza, gönlünüze misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınıza devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Harika isimler de burada bizimle birlikte olacak. Kendinize çok iyi bakın. Ama ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz, bildirimler açıyoruz ve bir sonraki işletmeye konuk olarak aldığımız kişimiz ismini duyuracağız. Hangi konuyu istiyorsunuz? Bununla da alakalı yorumlarda buluşursak sevinirim. Hoşça kalın.
Başarı burada, hikayeler farklı.